Merhaba, Onedio'nun ve bugünkü konuğu benim, Arda Kural. Sizden gelen soruları yanıtlayacağım. Sürpriz sorular, başlayalım. Herkes sana hemen hemen aynı şeyleri soruyor. Bıktım artık soramayın dediğim bir soru var mı? Aslında öyle değil. Ben soruları dümdüz bir şekilde yanıtlarım hep. Soruları severim çünkü bana soru sorulması hoşuma gider. Soruları yanıtlıyorum ama başka sorular da olursa diye cevaplamaya devam ediyorum. Yani sorulardan sıkıldım mı demem gerekiyor bilmiyorum ama gerçekte aslında merak edilenden ötede beni açmaya çalıştıklarını ya da benim gizlerimi bir şekilde ya da söylemediğim, daha önceden bahsetmediğim ya da insanların bilmesini istemediğim ya da bildirmediğim şeyleri açığa çıkarmak adına öyle sorular soruyorlar diye düşünüyorum. Sanki hani aynı soruların sorulmasının nedeni de bir anlamda benim verdiğim cevaplardan tatmin olamamaları ya da farklı farklı cevaplar verecek miyim ya da hani cevaplarım birbiriyle çelişecek mi ya da hiç tamamen gizlediğim şeyleri ortaya çıkaracak mıyım diye soruyorlar diye düşündüm hep. O yüzden dümdüz yanıt verdim. Yani bir de olduğum gibi görünmeyi severim yani. Çünkü insan olduğu gibi görünürse hayatta karşısına çıkacak olan şeyler de, yaşayacağı şeyler de ona göre şekilleniyor, ona göre bir yol alıyor. O zaman hiç değilse kârlısınız diye düşünürüm. O yüzden olduğun gibi görünmekte yarar vardır. Ben dümdüz yanıtladım. Ünlü olduğun için yapmaktan çekindiğin bir şey var mı? Bu durum seni rahatsız ediyor mu? Öyle değil. Ünlü olduğum için yapmaktan çekindiğim hiçbir şey yok. Çünkü yapmaktan çekindiğim şeylerin üstüne gitmeyi seviyorum. Ünlü olduğum için de bu rahatlığı kendimde hissedebiliyorum. Bir de beni sevgi bakımından sevenlerim, seven insanlar, hayranlarım, takip eden insanlar halk çok şımartıyorlar. O şımarıklığın verdiği bir hisle de rahat ve özgüvenli hissedip gerekirse hani yerinde olacaksa uçkun şeyler yapabilmek, değişik sanatsal içerikler yaratabilmek, sanatı bir bakıma topluma uyarlayacak şekilde kullanmak, toplumu yönlendirecek şekilde sanatla iç içe sokmak. Dört alanda işimi yapmak istiyorum. Reklamcılık, televizyon programcılığı, sinema ve müzik. Dört alanda başarılıyım. Kendimi başarılı görüyorum. Bu yeteneklerimi kullanmak istiyorum. Dediğim gibi ünlü olmaktan ötürü yapmaktan çekindiğim şeyler varsa onları aşmak, onların üstüne gitmek, daha açık, daha özgüvenli, daha yaratıcı, daha uçkun, hani zihinleri yukarılara taşıyabilecek şeyler yapabilmek adına kendimi açabilmek isterim. O yüzden çekinmekten rahatsızımdır. Beni çok sinirlendirir dediğin insan davranışı neler abi? Seviliyorsun. Beni çok sinirlendirir dediğim insan davranışı yok. Çünkü ben sinirlenemiyorum kolay kolay. Sinirlenmekten hoşlanmıyorum. Yani kızmak değildir. Hani doğru cevapları verebilmek ya da uygun bir tavır koyabilmek. Sorun zaten hani soru yaratmalıdır. Mantık olarak bir sorun varsa bir soru doğmalıdır. İletişim kurmak ama iletişim kurarken tabii ki tavrını koymak, benliğini korumak adına, egonu muhafaza etmek adına falan böyle çıkışlarım oluyor. Ama sinirlenmekse bence baştan kaybetmek oluyor. En sonunda sinirleniyorsan da sen kazanamamış oluyorsun falan. O yüzden sinirlenmeyi sevmiyorum. Kızmak bana göre değil.
Sakin olup doğru davranabilmek, güzel cevaplar verebilmek, bunun içinde de etkileyebilmek var. Tekrar gündeme gelmeni kime borçlusun yani DiCaprio? Seviliyorsun. Tekrar gündeme gelmem arkadaşım Cihat'la başladı. Evdeydim işte, inziva süreciydi falan. Takılıyorduk öyle. Siz de beni atmıştınız, ben de uzaklaşmıştım. Kafamız buydu. Geri dönmeyeceğim falan diyordum. Öyle kapris falan yapıyordum ama hikaye ters dönebildi. Kendimi mutlu hissedebildim. İnsanların ilgisi, sevgisi yerine oturdu falan. Yeniden başladı. O halkla olan sevgi çatışması güzel bir şeye dönüştü ve oldu yani. Öyle cevap vereyim. Diğer kişilere göre çok açık sözlü ve samimisin. Her şeyi isim vererek anlatıyorsun. İsim verdiğin kişilerden bir karşılık geldi mi, bir tepki? Ya o tepkiler geçmişte oldu zaten. Ben o tepkileri aldım ama ne bileyim, benim yaptığım şey insanlara hani çok açık sözlü ve samimisin, hani bunu belki de yererek söylüyorsun Ömer, ama bir şekilde sessiz kalmaktı, doğruydu derken hani sessizlik bu vardır, hani sessiz kalmak, her zaman konuşmak doğru değildir, sessiz kalmalıyız deriz. Olmuyor yani, o zaman da söylenmiş sözler, konuşan insanların sözleri açıkta kalıyor. Onların tavırları, onların davranışları açıkta kalıyor. Bu senin cevap vermemen, karşılık vermemenden ötürü onların yarattığı şey, bakış açısı ortada kalıyor. O zaman da sen gerçekten onların dediği şey oluyorsun falan. Şimdi benim tekrar televizyona dönmeye, yani işimi yapmaya dönmeye karar vermemden kaynaklanan bir durumla sessizliğimi bir anlamda bozmak, aslında olan bitenin ne olduğunu insanlara anlatmak, size anlatmak, yani bilinsin neler yaşadım, kafada bir soru işareti kalmasın. Ben de nasıl bir insan olduğumu, ne olduğumu ortaya koyayım. Esas meselemin ne olduğunu, esas gayemin ne olduğunu görsünler ki, çünkü ortaya çıkmak, görünmek öyle bir şeydir zaten. Hani sen hangi cümleyi kurarsan kur, nelerden bahsedersen bahset, neyi söylersen söyle, öyle ki insanın görünen bir hali vardır hayatta. O yüzden insanlar görürler yani. Sonuç olarak görünmekte ne istiyorum, neyin peşindeyim, tekrar ortaya dönerken, tekrar işime dönerken nasıl bir vizyon, nasıl bir bakış açısı yaratacağım, kimim falan, bunların bilinmesi gerekiyordu. Bunların yanı sıra da işte geçmişte yaşadığı Arda'nın problemleri neydi ki çekti gitti, herhalde şöhreti mi kaldıramadı falan gibi düşüncelerin de yeri değişmiş oldu diye düşünüyorum. O yüzden açık sözlü ve samimi olmak istedim ama her zaman açık ve sözlü ve samimi olmak da değildir derim yani. Yerine göre sessiz kalmak ya da politik cevaplar vermek de söz konusu ama bazen de gerçekten açık olmak ve samimi bir şekilde kendini ifade etmen gerekiyor. Neysen olsun, o ayrı konu, ortaya çıkması gerekiyor. Büyükçekmece sahilde gördüğümde selam vermiştim. O zaman da kahve içeriz demiştik ama kendi verdiği no'yu kaybettim. Sonu 78-33 müydü? <laughs> Neslihan. Ama işte o telefon gitti işte, telefonlar falan hep attım. Telefon kullanmayacağım dedim. Kırdım mırdım, bozuldu. O yüzden şimdi de telefon kullanmıyorum ama bir telefon almam gerekiyor falan. Herkes PR diyor ama ben inanmıyorum. Yıldız Hanım'a olan hisleriniz nedir? Bir şarkı gönderelim mi burada? <laughs> Duygu. PR.
Doğru. Çünkü hani neyle anılıyoruz zaten? Hani tekrar ortaya çıktık. Yıldız'la bir görüşmek istedim. Çünkü önemli aslında. Düşünürseniz anlarsınız. Bir daha anla görünmek, bir daha ortaya çıkmak istedim yani. O eski hissin, o eski güzelliğin verdi. İnsan, yani siz de çok seviyorsunuz öyle bizi yan yana görmeyi falan. Tabii ki PR oluyor. O da şöyle ki bu işin zaten yan kulvarı o. Yani sen ne yaparsan yap aslında ona dairdir. Yani sonuçta ortaya çıkıyorum. Neden bahsedeceğim ki? Ne yapacağım ki size? Ben bir yıldızım, bir aktörüm. Sizi eğlendirmektir, düşündürmek, yaptığın işlerle, sanatında falan. Onun yanı sıra ortaya çıkıp bir şekilde sizin mutlu olacağınız şeyleri yaparak varlık gösterebilmek falan. Yani PR tabii ki. Arda Kural'a sorum, aşık olduğun zaman nasıl gösteriyorsun? Yani Arda aşıkken nasıl? Aşıkken heyecanlanıyorum çok. Aslında aşkı sevmem de derim. Ya aşkı yaşamak zordur. Aşık olmak da kolay değil diyenlerdenim. Herkesle aşk yaşanmaz. Ama o aşk denen şeyin içinde benlik meselesi devreye giriyor. Yani hemen iki tarafta benim der, o da hayır benim der. Zaten bu çatışmadır. Ona ulaşamadığın sürece, kendini ifade edemediğin sürece ya da ondan beklentilerine karşılık bulamadığın sürece aşıksındır ve peşindesindir. Bu bir oyundur. O da sana öyle. Sonuç olarak ikinizin birbirine aşık olmasının sebebi sende beğendiği özelliklere ulaşmak, öyle şeyler yaşayabilmek, o kafalarda, senin zihninde, senin algında düşüncelere ulaşmak, senin gibi olabilmek ya da senden daha fazlaya ulaşmak, senden daha gösterişli olabilmek gibi her şeyi içine katarak söylüyorum. Aşk böyle bir şey diye düşünüyorum. Aşk yani kelime anlamıyla aşmak anlamında, aşk hani aşılacak şey anlamında mı diye de düşündüğüm oldu. Hani illaki aşacaksın onu, ondan kurtulacaksın sonunda gibi bir şey. Ama bunu yaşadığın sürece onunsun. Ben de aşkta teslim olmayı falan da denedim ama hani sensin ben değilim, seni seviyorum falan, sana aşığım demeyi de denedim ama bu çok çarpıcı oldu. O zaman bir değerim kalmadı. O evet benim dedi, aldı kendini gitti yani. O yüzden başımıza gelirse yaşanır diye düşünüyorum. Etrafında dolaşırım, eğlenirim, severim ama kendimde varımdır. Yani aşk böyle bir şeydir. Ama o aranılan şeyin sevgi olduğunu düşünüyorum. Eski yıllara dönsen asla yapmam dediğim bir şey ya da bir olay var mı? Eski yıllara dönsem asla yapmam dediğim bir olay yok. Ben hep aslında istediğimi yaptım yani. Hep istediğimi yaptım. Kafama göre yaşadım ama kafama göre işte dik başlı oluş, asi oluşla da ilgili değil. Sanki ne olursa olsun tabii ki insanların doğruları vardır. Hani çevrenizde sizi seven insanların, size değer veren insanların doğruları var. O doğrulardan edinebildiğimiz bilgiler, algılar bize katkıda bulunur. Ama gerçekte insan kendi doğrularıyla yaşarsa özdeşleşip hayatta aradığı şeylerde varlık gösterebilir diye düşünüyorum. Sonuç olarak bugün olduğum şeye baktığım zaman pişman değilim işte ben kendi doğrularımla yaşadım. Neysem oyum. Hatası hata, üzülmekse üzülmek, acı çekmekse acı çekmek. Ama her şey benim doğrularımdı. Sonuçta kendimle özdeşleşebiliyorum. Bu yüzden kitap da okumazdım mesela. Yani Bana derler niye kitap okumuyorsun diye, ben yazmayı seviyorum diyordum. Yani düşüncelerim benden doğsun. Bilgiye tabii ki ulaşmamız gerekiyor. Her şey bilgidir ama netice itibariyle düşünsel doğrular da bilgiye ulaştırıyor insanı. Kendini düşünerek de, kendini yargılayarak, kendini değerlendirerek, kendini eleştirerek de bilgiye ulaşabiliyorsun. Ben saf bilgiye ulaşmak istemiştim. Benden de olsun bilgi diye. Kitap falan da okumuyordum. Ama sonuç olarak yapmak istemediğim dediğim bir şey yok yani. O zamanki doğrularımdı. Yaptım. Şimdi de çok da yanlış bulmuyorum. Eskiden senin gibi hisseden birine tavsiyen ne olur abi? Biraz tükenmiş hissediyorum. Seni izlemek bana iyi geliyor. Murat, tükenmek değil de yani öyle hisler geçici, kalıcı değil. Yani tükenmiş hissediyorsun ama normal. Ben mesela eski Türk filmlerine verirdim kafamı. Mutsuz olmak değil de hani mutsuzluk her zaman reddedilmesi gereken şey. Yani acı da çekiyorsan, kederliysen de, içki de içiyorsan, düşünüyorsan da hep mutlulukla beraber olması gerekiyor. Yani mutlu oluyorsan, zevk alıyorsan bu konuların içine girmen gerekiyor. Efkar dediğimiz şeyin bile bir tadı vardır. Yani ben hep öyle bakmışımdır. Hep böyle yaşadım. Ama tükenmişlikse tükenmek kadar ahmakça bir şey yoktur sakın derim. Yani tükenmek değil. Hemen onun yerine bir şey koyman gerekiyor. Öyle ki yeniden başlıyorum. Burada tükendim. Burayı noktalıyorum. Bu düşünceyi bırakıyorum. Ben şimdi buradan devam edeyim. Şimdi bu olayım. Şimdi artık böyle düşünüp, böyle bakıp böyle davranayım diyerek o tükenmişliğini ortadan kaldırman gerekiyor. Çünkü insanın en büyük hatası hayatta bence vazgeçmektir. Vazgeçtiğin zaman her şey senden uzaklaşır gider. O zaman da geri dönüp baktığında bir gün keşke vazgeçmeseydim de bugün yapmak istediklerimi başarmak adına savaş verseydim falan dersin. O yüzden de vazgeçmek kadar yanlış bir şey yok. Tükenmişlik de vazgeçmeye götürüyorsa bunları düşün derim. Seni kötü zamanında sürekli arayan sorayan ünlü arkadaşların oldu mu? Yoksa hepsi bir kenara mı çekildi? <laughs> Yok, hiçbiri yok. Çünkü ya ben ne bileyim çekilmez biri değilim ama bir şekilde beğenilen biri olduğumu biliyorum. Yani benim hissettiğim, benim bildiğim şu: ilgi çeken, ilgi odağı olan, düşünceleriyle, konuştuklarıyla bir şekilde beğenilen, benden hep öyle uzaklaşmışlardır yani. Beni gerçekten seven insanlar hayatımda kalıyor. Ama onlara da ben değer verip yükseltip, kazandırıp göndermişimdir. Çünkü bir şekilde bana garip bir tavır alınmıştı. Ya çok güzeldim ya çok çirkin olmalıydım ya da insanlar gibi normal davranmalıydım gibi bir şey. Ben anormal olduğumu düşünmüyorum ama nedense bizim gibi ol. Yani sen, biz seni istemiyoruz falan gibi aşık atmalar, tavırlar falan. Ama bu durumdan hoşlanıyorum yani. Birkaç sene önce tekrar ekranlara geri döneceğinizi söylemiştiniz. Ne oldu da o zaman geri dönmemiştiniz? Ya şöyle, geri dönmek istemiştim. Bir kere ortaya bunu atmam gerektiğini düşündüm. Yani bu sözü ortaya atmam gerekiyor. Zamanı geldiği zaman da bunu yaparken kolaylık çekeyim. Çünkü çok koyu bir şekilde dışlandım. Kendi hatalarım da var. İşte halkın da istediği olmadı gibi şeyler oldu. İşte dediğim gibi halka indim ben, sevmeyin beni, işte ben hak etmiyorum falan gibi saçma sapan duygusal hallere girip biraz da oyun tabii ki.
Aşık oluyorlar. Ben de öyle aşık oluyorum. O zaman da oyun oluyor. Aşk oyundur işte yani. Acıysa acı, sevgiyse sevgi, duygusal gerçeklerse duygusal gerçekler. Halktan öyle bir aşk görünce, ben de aşık olunca bende de karşılığı oluyor. Aslında karşılığı olmayıp taşımam gerekiyor. Normalde işte ona kızmışlardı. Yani bizim gibi ol. Neden öyle halkla o kadar rahatsın, ne bileyim kostümcülerle o kadar iyi geçiniyorsun, o kadar rahat olamaman lazım. O zaman biz yanlış görülüyoruz falan gibi şeyler olmuştu ama haklılar mı bilmiyorum ama hissettiğim gibiydi her şey. Yani geri döndüm işte, hepsi bu. Leylim Ley şarkısını <laughs> bir kez daha söyleyebilir mi? Ya söylemeyeceğim çünkü Leylimle bu kadar çok söylenmez yani. Ama ben mesela albüm yapacağım, müzik yapacağım şimdi arabesk, orijinal arabesk, zengin bir ruhu olan, kendi sözlerim, kendi bestelerim, onları ortaya çıkaracağım. Bu şarkıyı söylemeyeyim ama müzik yaptığım zaman zaten takılacağız yani. Yaşayacağız. Çok tuhaf mesajlar alıyor musun? Şaşırdığın, bu ne dediğin örnek verir misin? Beni çok atarlar yani. Hani alakası ne yapsam saçmalık, işte yap, sen gene aptallık yapıyorsun. Yok işte sen mala bağladın gene, saçma sapan şeyler yapma gibi sürekli erkekler, kızlar falan hep atarlar ama güldüklerini hissediyorum yani. Gülüyorlar, pislik olsun diye yaparlar. Benimle uğraşırlar, ben de uğraşırım. O yüzden şaşırmıyorum yani mesajlara, alışık olduğum şeyler. Benimle uğraşmaları da hoşuma gider yani. Öyle bir halim vardır. Yani uğraşmasalar sıkılırım yani. Sosyal medyada çok vakit geçiriyor musun? Hakkında yazılanları okuyor musun? Bu sana iyi kötü ne hissettiriyor? Sosyal medyada çok zaman geçirmiyorum. Yani zaten telefon da kullanmıyorum bu ara ama doğru bir zamanda telefon alıp tekrar hayatımı kontrol altına alıp hani tekrar iletişime geçeceğim bir döneme gireceğim ama şimdi değil, biraz daha zaman sonra. Sosyal medyada bir şekilde varız. Arkadaşım, bana yardımcı olan Cihat sosyal medyayı yönetiyor. Aslında sosyal medyayı yönetmek değil de kafamıza göre takılıyoruz. Yani hissettiğimiz gibi bir şekilde varız. Sosyal medyada da işte videolar falan atacağız şimdi. Biraz sanatsal içerikli videolar yaratıp yapmak istiyorum ama hemen Instagram'da kapattılar, gönderdiler. İhlal oldu falan, istemiyoruz falan. Hemen şikayet etmişler gene istemiyoruz video <laughs> falan diye. Öyle şeyler oluyor da bir orta yolu bulacağız herhalde. Yazılanları okuyorum çoğunlukla. İyi, kötü hissettirdiği şey aslında sözler neyse o sözlerin hisleri bende net oluyor. Çünkü anlamamak diye bir şey yoktur ya da yanlış anlamak diye de bir şey yoktur. Doğru hissediyorum bence insanları. O yüzden iyi kötü şeyler hissediyorum. Televizyona dönmekten korkuyor musun? Yine aynı şeyler olur diye. Korkmuyorum çünkü bir kere olur öyle şeyler. Ona da işte ne karşılık vereceğim söz konusuydu. Nasıl davranmam gerekiyordu. Ortaya çıkan biri de değildim. Kendi halimde takılıyordum ama bir şekilde ilgi odağı almıştım. O ilgi odağı bir de yabancı kalmamdan ötürü garip bir hissiyata dönüşmüştü. Ben artık daha tecrübeliyim dedim. Yani televizyona dönmekten korkmuyorum. Bundan sonra öyle şeyler olacağını zannetmiyorum. Çünkü en azından ne istediğimi biliyorum, ne yapmam gerektiğini biliyorum. İşini doğru yapmak, seviyeli olmak çok önemli ki ben hayatımda her zaman seviyeli olmaya dikkat etmişimdir. Dediğim gibi daha tecrübeliyim. En son seni heyecanlandıran şey neydi? En son burası işte en son. <laughs> Onedio? Heyecanlanıyorum böyle çıkma Eskiden hiç çıkmazdım televizyon programlarına, hep uzak kalırdım. Hani beni oyunculuğumla tanıyorlar, kendi karakterimle tanınmanın doğru olmadığı düşüncesinde olan bir aktördüm. Çünkü bir hayal mecrası yaratıyoruz. O hayal dünyasının içinde o hayal olarak kalmalıyım. Yaptığım işlerle ortada olmalıyım gibi doğrularım vardı. Bir şekilde bir sürü olay yaşadık. Halk da işin içindeydi. Güzel şeylerdi yani, fırtınalı, heyecanlandıran şeylerdi. Sonra birdenbire halkın beni sahiplenmesi, geri alışı falan. Bunların hepsi güzel şeyler. O yüzden ben de gerçekten hani sizin karşınıza çıkıp konuşmak için, görünmek için bir şekilde sizin istediğiniz oluyor diye heyecanlanıyorum yani, mutluyum. Sorular bu kadardı. Hepsini yanıtladım. Aslında merak ettiğiniz için teşekkür ederim. Yani ilgilendiğiniz için de teşekkür ederim. Bunu birkaç yerde hep söyledim. Yani bana karşı hissedilen duyguların bende hep karşılığı oluyor. O hisler hep karşılıksız kalmıyor. Bence böyle yaşanmalı. Yani çünkü o kadar değerli şeyler ki hepsi. Basit şeyler değil yani, sevilmek falan, bunu çok iyi anlamıştım. Bir şekilde arkadaş gibi görmesi, sevmesi, insanların ya da yeteneğine hayranlık duyması ya da zekasını sevip onu taşıması falan. Yani böyle şeylerin hep taşınacak değil de yaşanacak şeyler olduğuna inanıyorum. Ben de hislerimi karşılıklı bir şekilde yaşıyorum. Çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.